Ne oldu lan? Yo oğlum, kapıya girip bağırmasın o da ya. Gel lan gel pezevenk. Osman bağırıyordu. Gel beni sik diyordu. Gel lan buraya sıpa. Kavga mı istiyorsun? Gel teke tek. Anlık vs tamam. Bak. Beyler, bu bizim yayın maskotumuz Osman. Kod adı tehlike. Tamamen sikiş makinesi. Şu anda 6 aylık. Şu an eğitim aşamasında. Eğitimini bitirdikten sonra makine olacak. Öyle değil mi lan? Şuna bak bak, nasıl tehlike bak. Bak görüyor musun nasıl kapıyor bak. Şu an benimle kavga istiyor. Ama bırak lan. Ah! <laughs> Pezevenk. Buna kuduma bak. Şşt. Ama akıllı piç. Gidiyor akşam şey yapıyor. Annemin yaptığı sarma kapağını açmış. Dolma yerken yakaladık bunu. Tamamen makine. 6 ay sonra para basacaksın. 6 ay sonra var bildiğin para basacağım.